Hepinize selamlar dostlarım, ben Doğukan Buny. Yepyeni bir P U B G Mobile One Man Squad Fatih Ligi videosuna da hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Oğlum ben ne uzun bir giriş yapıyorum öyle yani. Fatih Ligi'ndeyiz, bir vs dört yüz. Abo D B S mi? Yararım ki ben burayı. Hani adam? Biri gitti. Hayır. Ah lan, onu nasıl vuramadım ya. Neyse, aşağı inince ölecekmiş o da bak. Bak bak bak, diğeri de hemen oradan kilimi çalıyor ya. Lan vicdansız. Abi çok kalabalık ha. Benim bir yelek bulmam lazım. Yelek yelek. Vallahi orada bir tane iki yelek buldum. Tamam. Garip bir giriş oldu videoya. Farkındayım ama olsun arkadaşlar. Şş, oğlum dur lan. Aa, bir oradan bir oradan bir oradan bir oradan. Sakin ol oğlum. Benim kilimi çalmaya çalışan da buydu galiba. Hala on kişi var ama bir tane ses yok. Ne yapıyorsunuz? Tamam. Şunu basayım abi. Burada benim ne yapıp ne edip ölmemem lazım arkadaşlar. Yaşamam lazım ki canlanmam varken rahatça rush atayım, videonun da bir tadı olsun. Brom çok şükür öldün ya. Aa, baygın var. Tamam, tertemiz. Arkada da bir U M P sesi vardı ama hiç onun bot olduğunu düşünmüyorum ya. Çünkü böyle bir garip sıktı. Bir şey diyeceğim, ben anlamadım da bu adamlar nereye gitti ya? Oğlum bak, bir anda çıkıp böyle benim pusucu ölmek istemiyorum ya. Vallahi bıktım artık arkadaşlar. Beni düzenli izleyenler biliyor ben pusuculardan ne çektim. Artık sıkıldım. Ha, şurada biri var. Ulan vurur muyum ki ona? Göremiyorum ki. Neyse. İçeride birisi pusuyor abi. Onu duyuyorum. Oğlum nereye gidiyorsun ya? Kaçabildiği kadar kaçtı. Arkamda da ses var. Arkamda da ses var. Tamam, bu gitti. Bu gitti. Bak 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 bak. Ya nasıl pusmuşlar ya? Nasıl pusmuşlar ya? Şurada birisi var. Bot abi bu. Değil mi? Aynen, kurt kafalı. Tamam. Abi daha dört kişi var. Lan yukarı yine aa. Ah be, onda bir canı var ya. Yeni yeni yukarı inenler var arkadaşlar. Çok sıkıntı. Tamam. Bu az önce havada sıktığım arkadaştı. Oğlum inin lan. Düzgün fight atak ya. Abi of. Şunlar bir bitmedi ya. Aha. Bunun silah falan da yokmuş. Tamam. Diğer lan dinozor al diye biri. Dinozoru aldı ama iki üç kişi var he. Brom neredesiniz? Ya bunlar Yukarı mı çıktı? Çok geç attım ya. Çok geç attım ya. Yukarıda olduklarını tahmin etmiyordum. Abi iki kişiler. İki ya da üç kişiler orada. Öl lan şu bombaya. Hadi. Nasıl ölmedin ya? Ya oğlum niye böyle oyun oynuyorsunuz ya? Burası Fatih Ligi. Alo, kendinize gelin. Gerçi millet böyle oynuyor oynuyor ya, rank kasıyor. O da ayrı bir konu ama. Biri atladı. Abi diğeri hala yukarıda mı ya? Yok değil. İkisi atlamış. Ben de çıkacağım. Ben de çıkacağım. Nasıl çıkıyorum? Heh. Ne oldu lan? Ee, arkadaşın nerede? Usta bunlar... Oğlum o kim? Nereden sıkıyor? Bilemedim vallahi şimdi bunlar ne yapıyor ya? Ee, benim baygın? Bu adam da şuralarda bir yerde ama nerede olduğunu bilmiyorum ya. Oğlum ayak sesi verin, bir şey yapın, bir fight atın ya. Abi ne bir gram ses var, ne bir bir şey var, ne bir ayak sesi. Ee, nereye gitti bu? Usta böyle böyle bir oyun yok ya, ben söyleyeyim size yani nereye saklandım bilmiyorum ama. Harbi böyle bir oyun yok ya. Dinozoru da alıp gittiler. İki kişi daha var ama nerede olduklarını bir Allah biliyor, bir de kendileri, başka kimse bilmiyor. Hayır, Dino'yu da aldılar. Arabam araba da yok ki, ben ne yapacağım şimdi? Abi bir deli gibi bir yerde pusuyor. Aha bak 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 ortadaymış. Lan sandığın içine mi girmiş bu? Allah seni ne etmeye Caner. Allah seni ne etmeye Caner. Adam bak bak bak, diğeri de karşıda. Abi adam sandığın içine girmiş, bu şaka mı ya? Bomba nereye gitti lan? Demek ki burada değil, hemen sağında, şurada pusuyor. Oğlum bu adam kaçmış. Ha, bunların ikisi de baygın. Çalma lan kilimi. Bir saattir yatıp bir şeyler yapıyorsun. Abi tepe bak çalmış ya. Vallahi çalmış. Üstüme de birindi. Ya bu nasıl bir fight? Bu nasıl bir oyun ya? Adam benim kilimi çaldı ya. Bir saat yattı yattı en son kilimi çaldı vallahi. Valla bu yukarıdakinin de göstereceği yok. Hiç hareket bile etmiyor adam. Garip oyuncular yani arkadaşlar.
Artık bana D B S oynama oynama dediniz. Ben de gerçekten artık oynamayacağım abi. Oynasaydım garanti bu maç win'di ama sizin için oynamıyorum ve M dört çekiyorum. M dört A K oynuyorum bu maç. Bak bak nasıl bakıyor arkamdan ya. Şunun tipine bir bak hele ya. Tepeye sıksana. Aynen kardeşim, sık sık, aferin. Aa, burada da biri var. Bu ne yapıyor? Bu nereye gitti? Hala uçuyor. Of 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 of, yemin ederim gına geldi artık şöyle oyunculardan arkadaşlar ya. Bu videoya gelen her like böyle oyunculara bir tokat abi. Aa, düşerek bayılmış. Lan gidip o kili çekmeliyim. Ama üç yazıyor, bir saniye, o düşerek bayıldı da diğeri kim? Diğeri hala yukarıda. Sen oyuncu oyuncu değilsin ya. Aa, harbi. Allah, bu bayılmamış. Yatıyormuş bu. Oğlum. Ama üç yazıyor. Ya bu oyunun sayısında da bir sıkıntı var ha. Bak yukarıda hala birisi var. Kardeşim. Tamam, ben salıp gideceğim bunu ya. Gerçi ben burada durdukça birileri bana kafa atıyor. Ben bir yerlerden adam vuruyorum ama. Tepeye de birinde. Ne sıkıyorsun lan? Oy, kalabalıklar. E bu dönmüyor. Abi can yok. Can yok. Dinozorda can yok. Ezmem lazım bunları. Ezilir misin artık? Şunu indireceğim ya. Cover olsun bana. Oğlum lan ne oluyor? Abo. Lan. Ya ne oldu orada, ben çözemedim ya. <laughs> Beni havaya falan fırlattı, bir şeyler oldu. Neyse güzel. Ufaktan bir hakkını vermeye başladık arkadaşlar. İlk defa bu A K'nin sandığını da bu kadar yakından görüyorum. Cebinde hediye kutusu varmış. Ne alaka şimdi bilmiyorum ama öyle işte arkadaşlar. Tamam. Hadi gidelim abi. Bu içerideki acaba hala yaşıyor mu ya? Vallahi merak ediyorum. Aa, bunu öldürmüşler. Yani ya öldürmüşler ya farklı biri, bilmiyorum. Dur bakayım. Vallahi sayı bir yazıyor. Tamam, onu vurmuşlar arkadaşlar. Devam abi. O sırada siz de şöyle bir like abi, aboneliği, efendime söyleyeyim. Bir şeyler yapın işte ya. Bir destekleyin arkadaşlar. Aha buggy. Nereye gidiyorsun lan? Oo, Mac falan da geldi. Mac falan da geldi. İşler sıkıntı. Ya ne oldu? Oğlum. Ya nereye indim ya?
Bir tane lan, bir tane mermi atsaydın lan.
Their vehicle is smoking!
Aa yanıyor yanıyor. Ya patlardı ya. Nereye gitti ki? Durdu mu lan oralarda bir yerde? Hiç gözükmüyor. Eyvah Toros. Kaç kişiler? İki kişiler Toros'takiler. Sakinsin. Kanka oturmaya mı geldin ya? Ya öyle öyle bekle. Lan! Abi şunların tipe bir bak. Şunların tipe bir bak. Hayda. Doğukan Buny loot'u getirmişler ya bunlar bana. Güzel güzel. Bak şimdi bir mutlu oldum ha. Keşke arabayı patlatmasalardı. Çünkü bunlardan şimdi birini bayıltınca gider rushlardım orayı da. Bak hala hala arabayı sıkıyor ya. Neredesiniz lan? Yakış lan nereye gitti? Ay! Ateş lan oğlum, dinozor da geldi. Git lan. Tamam biri gitti. Hayır hayır. Yapacak bir şeyim yok abi. Gerçekten yok bir şey yani. Ama canlanmamız var, canımız az. Çok güzel pozisyondu ya. Ben şimdi tekrardan oraya ineceğim ki. Aa bu arada bir dakika. Lan kilim de gitti ya. Şu tepedekileri vurmaya oynasam, oradan oraya geçsem. Bu arada o biraz sıkıntı olabilir ya. Ulan Groza gitti, A V M gitti. Ben ne zaman videoda Groza A V M alsam elime bir şeyler oluyor, ölüyorum ha. Hangi silah? Aa vallahi U M P verdi arkadaşlar. Tamam, bu çayırda duranlar vardı ya, tepeye gidenler. Onları vurabiliriz abi. Arabaları bu tarafta kalmış. Adamlar nerede gözükmüyor mu? Oğlum kaçtınız mı lan? Ama ben siz buradasınız diye buraya indim ki. Aa bak burada biri vefat etmiş. Bir tanesinin lootu burada kalmış. Onu bir lootlayalım. Ulan insan mermi falan bir şey bırakır ya. Abi adam almış dinozoru, geziyor vallahi, vuruyor birilerini. Baba tipe bak nasıl dolanıyor. Beni görme lan. Beni görme ya da gör. Görürsen iyi olur yani. Gel burada fightlayalım gel. Gel bekliyorum seni. Aynen vallahi döndü geliyor. Şuradan bir herhangi bir ikinci silah bulayım yeter de artar bana ya. Hiç fark etmez ne oldu. İkinci bir silah olsun da.
Atlaman lazım. Abi mermim yok ya. Vallahi patlatmayı oynamayacağım. Bir canın. Tamam. Okey. Bunu çözdük. Ne yapmaya çalıştı ben anlamadım. Niye buraya geldi tekrardan bilmiyorum. Okey. Şimdi ben geri lootuma gideceğim. Ben geri lootuma gideceğim. Benim çünkü A V M'm ve Groza'm vardı arkadaşlar. Onları geri alacağım. Aa, adam iniyor lan. Oğlum bir dakika, bu ayakta duruyor. Ben bunu buradan vururum ya herhalde. Bana mı sıkıyor? Tamam, çok güzel oldu. Tertemiz oldu. Artı bir kill daha yazdık hocam hanemize. Lan hayır, sıkmayın sıkmayın. Benim arabam yok. Ben buradan çıkamam ki bir daha. Yo, çıkarım ya, tamam. Şunu aşağı indirelim de arkadaşlar. Ya da önce bir lootumu alayım. Bu uçan kaçan bir böcük var ya, ne o ismini bilmiyorum. Raptor mu, Taptor mu, Kiptor mu, neyse artık. Onu alalım, onunla gideriz buradan. Of, loot'un güzelliğine bir bak ya. Aa oğlum bunda da A V M varmış la. Tamam, bol bol mermi var artık, her karşımıza çıkan ateş ederiz arkadaşlar. Ya bir ne olursa olsun ben Dino'yu salmak istemedim ya. Gerçi canı çok azmış. Hiç bu kadar beklemiyordum. Devam abi, gidelim artık son kalanlarda vuralım. Bitirelim maçı. Bir şey diyeceğim, bir dakika, şu çatıda adamlar var. Bunlar sanırım az önce tepeden buraya kaçanlar. İçeri mi girdi, ne yaptı o? Biri vardı ya, yemin ederim gördüm. Yanılıyor mu da olabilirim ama. Evet abi, bak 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 nasıl bekliyor bak. Bak. Ne? Lan bu adamın dışarı çıktığını ben nasıl görmedim ya? Ulan bir ve dört oynuyormuş. Üçüncü kill de ben oldum. Adam ne güzel pusuyormuş orada. Ben niye rahatsız ediyorum ki? Artı kaç verdi? Oha! Artı on beşlerde öldüğüm halde bir de winlesem demek ki yirminin üstünde alacakmışım. yirmi üç kill, üç bin altı yüz elli hasar. Ulan çok iyi maçtı ya. Harbi çok iyi maçtı. Gözümden nasıl kaçırdım bilmiyorum. Şimdi size bir şey göstereceğim arkadaşlar. İki gözümün çiçekleri bakın. Peksoy şuraya hemen I D yaz. beş yüz otuz bir yedi yüz doksan üç otuz bir otuz yedi. Arkadaşlar popülerlikleri yapıştırın. Yayın zamanlarında yayındayken söylüyordum. Hemen orayı bir milyon, iki milyon, beş milyon falan yapıyorduk P K'larda. Yani bu sıralar çok gelmiyor. Yine yüz bin yapmışız. Adamsınız, seviliyorsunuz ama ne var ne yok yapıştırın. Haftalık sıralamama giren arkadaşlara da mesajlı popülerlik gönderiyorum. İşte elli bin attıysanız uçak gönderiyorum, zeppelin gönderiyorum gibi gibi böyle büyük hediyeler de gönderiyorum. Tabi ne kadar popülerlik atarsanız o kadar karşılık alırsınız. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.